Arkadaşlar Shrek'le konuşmamızı yaptık. Şimdi hemen yukarıya çıkıyoruz. Evet. Evet, adam kapı sesini maşallah kendi sesiyle yapmış. Mükemmelsin Shrek'cim. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle, evet.
Kontroller zor bu arada.
Evet arkadaşlar, yani hayvan gibi zor. Evet, gidiyoruz. Ya abi bu ne? Hayvan gibi zor arkadaşlar. Evet. Shrek'cim bu ne? Adam eşeği kıymış yani, o zaman benim de işimden geçer diyorum kısacası. Evet şöyle. Evet. Şimdi yukarıya çıkalım şöyle.
Orada Shrek vardı daha demin, gördün değil mi? Shrek bir eşek yani.
Doğru. Evet, bak kurabiye. Kurabiye. Lan. Ha bak Shrek.
Ali, Ali.
Shrek'in büyük babası.
Ali.
Kurabiye. Kurabiye.
Kurabiye canavarı olan Ali. Arkadaşlar Ali kurabiyeyi çok seviyor. Kurabiye canavarı Ali'nin lakabı.
Kurabiye. Ben de geliyorum. Kurabiye. Oha. Aa, gidemiyoruz lan.
Ali kurabiyeyi çok seviyor arkadaşlar. O yüzden biz Ali'ye kurabiye canavarı diyoruz orada.
Aga be arkadaşlar. Gidemiyoruz. Neyse biz hemen uyuyalım. İlk gecemiz için. Şimdi arkadaşlar sıçacağız. Birazdan çok fena.
Tövbe tövbe.
Evet şöyle. Evet tamam.
Burası yatak odası değil mi? Otel var çok pis.
Bura bizim odamız. Uyudu, uyuyacak mı? Yok arkadaşlar, şimdi sıçmaya gideceğiz ve sıçmamız çok fena olacak. Benden sonra. Evet, şimdi arkadaşlar dün gece olanlardan dolayı ben, şimdi ben ben tuvalete sıçacağım, sıra, Shrek de bize sıçacak. Arkadaşlar ben tuvalete sıçacağım, Shrek de bizim ağzımıza sıçacak. Çok doğru.
Tuvalette Shrek bir şey mi yapıyor sana? Biliyor musun yani öyle şey?
Kızıyor.
Ha?
Kızıyor. Bir tanesinde.
Nasıl?
Bir tanesinde. Hadi. Evet. Şimdi arkadaşlar ben tuvalete sıçacağım, Shrek de bize sıçacak. Çok doğru. Evet şimdi. Ben tuvaletin ağzına sıçacağım. Tuvalette. Yani arkadaşlar ben tuvalete sıçacağım. Shrek de bizim ağzımıza sıçacak. Şimdi evet ilerliyoruz. Arkadaşlar öyle bir tuvalet yapacağım ki Shrek bizi vallahi dövecek. Evet şimdi biz hemen tuvaletimize gidelim. Niye açmıyor lan? Yemekhaneye mi gideceğim? Oha!
Ne oldu be?
Hiç iyi şeyler yaşanmadı arkadaşlar.
Ne oldu mesela?
Hiç iyi.
Arkadaşlar hiç iyi şeyler yaşanmadı daha demin.
Shrek. Hani hırslıydın lan? Sus gerizekalı.
Welcome to Shrek's Hotel.
Mal.
How can I help you?
Enayi. Sus.
I
Ya adam bizim içimizden geçti lan. Oğlum seni bir bitiririm bak.
Ben adım Ela, soyadım önemli lan.
Niye öyle yapıyorsun lan? Bak zaten sen benim içimden az önce... Oha oğlum kafa beni itti. Ya ben ne yapacağım? Şöyle yapacağım. Az önce sen eşeğin... Abi az önce hiç şeyler yaşanmadı arkadaşlar. Şurada içimizden geçti. Evet çok doğru. Hiç iyi şeyler yaşanmadı değil mi Muhammed?
Hı hı. Böyle bir şey patladı ya da bir şey bir yana bize saldırdı, bilmiyorum ne oldu. Anlamadım.
Adam enayi gibi saldırıyor ya. Arkadaşlar biz ne yapacağımı unuttum. Kaylar bu oyunu çok iyi bilir. Kendisine danışın. Eskişehir'de yaşıyor herhalde. Oğlum adam içimizden geçti ya. Abi adam içimizden geçti. Ben bunu konuşmadığım için mi? Kurabiyeciğim gel ben sana konuşacağım. Kurabiye. Gelsene konuşacağız.
Ali sen onu ye. Hı.
Konuşacağız. Oğlum niye konuşmadın lan ben ayıp. Neyse hemen ben odama gideyim. Arkadaşlar Shrek içimizden geçti herhalde az önce. Bizim Shrek'imiz çok yaramazmış ha belli. Ya benim odam burada değil mi? Ben yanlış yere girdiysem Shrek içimizden geçer bana. Ya abi kontroller çok zor, delireceğim.
Daha demin kolaylaşmıştı. Ne oldu? Ha evet bro.
Evet şimdi arkadaşlar uyuyacağız. Uyuyabilir miyim?
Ne diyor? Ne diyor bu?
Ne dan lan?
Ne diyor bu keltoş?
Dan diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar daha deminki görseli siz boş verin. Ee, reklam çıktı da pardon. Özür dileriz yani, yani siz onu boş verin. Zaten yani bu oteli izliyorsunuz, bu korku yani.
Evet tamam.
Yani onlardan korkmamışsınızdır herhalde. Daha deminden beri saçma sapan reklamlar çıkıyor.
Arkadaşlar şu resme bakacaktık değil mi?
Dedesinin resminde bir tane yumruk çak direkt sürekli sana terleyeceksin.
Ya Shrek'cim bu tip ne? Büyük babanın tipine çıkıyor düğümünden. Abi bu nasıl bir oyun? Ama ben tuvalete gidecektim. Adam içimizden geçiyor lan Shrek. Terbiyesiz. Ben sana ne yaptım Shrek'cim ya? Çok ayıp değil mi Muhammed? Abi biraz da sen oyna.
Hı hı, çok ayıp. Niye?
Ya oğlum canım istiyor ya. Sıkıldım ben. Biraz da sen oyna.
Ya Ali hayır.
Niye? Tamam sen hiç oynamadım. Biraz da sen oynayıversen zaten şaşarım. Ya abi bu ne, delireceğim. Shrek'cim bak hiçbir şey yapmıyorsun tamam mı? Uslu oluyorsun. Yoksa seni bitiririm. Arkadaşlar bu gece bir mi iki mi?
Evet Shrek'cim sen az önce bana ne yaptın sanıyorsun? Shrek. Shrek burada değil mi? Dedim öyle. Ha biz Shrek'le konuşmadık arkadaşlar o yüzden. Shrek'le konuşacağız öyle.
Tuvalet işi konuşmamız gerekiyormuş. Konuşmasak bayağı yiyormuşuz.
The toilet is over there. Don't you dare pissing on the walls.
Evet şimdi. Shrek'cim bana öyle hiç bakma. Niye öyle bakıyorsun? Neyse iyi hadi ben gidiyorum. Adamın üç yüz altmış derece kafası dönüyor mükemmel. Adamın üç yüz altmış derece. Evet şimdi. Oha! Abi biz uçtuk. Arkadaşlar otel patladı. Otel patladı. İçimizden geçti ya. Shrek sen ne yaptın lan sen?
Oh, hello there. Welcome to...
Evet şimdi yukarıya çıkacağız bir daha. İşkence yaşıyoruz arkadaşlar. Shrek'le konuştuk. Hiç tuvalete sıçtık bir adam içimizden geçti. Çok ayıp Shrek. Çok ayıp. Yakıştıramadım sana. Sen de yakıştıramadın değil mi Muhammed?
Yani hiç çok, ben çok yakıştırdım sanki hani. Hiç yakıştıramadım ha.
Evet, şu kurabiyeyle ben bir konuşayım. Yeter artık kurabiye, seninle konuşacağım.
Hey, are you okay?
Bu kurabiye bir ilginç.
Kurabiyemiz de yani. Adam az önce içimizden geçti arkadaşlar bak. Tuvalete yaptım. İçimizden geçti adam. Oha bu ne lan? O, bu ne? Adamın içine tükürdüğümden ya.
Ah, I need to take...
Evet arkadaşlar şimdi hemen tuvaletimize gidiyoruz ve Shrek'ten bir dayak yiyoruz. Arkadaşlar Shrek içimizden geçecek. Yani o belli. Arkadaşlar size gizlice e, yüzümü göstermemi istiyorsanız hemen yorumlara yapın. Gizlice annemden. Ama kızabilirler. O yüzden pek gösterme ihtimalim yok ya.
İstek gelirse o da gösterebilirmiş arkadaşlar belki.
Ya da on sekiz yaşında gösterecek.
on sekiz yaşına kadar Ali şu anda kaç yaşındasın Ali sen?
Shrek dedim.
sekiz.
sekiz, dokuza gireceğim.
Evet yani on yıl var daha. on veya dokuz yıl beklemek zorunda kalacaksınız arkadaşlar.
Yani üzgünüz. Üzgünüz ya.
O yüzden yorum yapın. Yorum yapın da gösterebilelim.
Ya abi. Adam içimizden geçti ya, bir tuvalet yaptık diye.
Gösterirsek artık dışarıdan
Bismillahirrahmanirrahim.
gene dövmesin bizi.
Döver mi?
Dövecek.
Aa, dövmedi lan. Dövmedi.
Aynen.
Ana dövmedi. Dövmedi.
Ses bu arada çok komik.
O ses benden gelme. Abi bak o ses benden gelmedi. Lütfen beni dövme, tamam mı? O ses benden gelmedi. O ses sakın benden gelmedi, öyle düşünme. Kızma. Shrek'in sonunu ben anlamadım abi. Shrek'in sonunu anlayamadım.
E, on dakikada kapatır mıyız videoyu?
Arkadaşlar evet. Evet. İstersen evet, videomuz bitiyor. Kanalı için e, Baby in Yellow videosu gibi on beş on beş like atın. Hoşça kalın. Kurtulmak istiyorsanız da e, yorumları Shrek ezik yazın. Çünkü Shrek e, arkadaşlar çamur banyosu yapan bir enayi deli. Ve sorunları çok fazla.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.